Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun oynuyoruz. Bugün farklı bir giriş yapmak istedim. Biraz öyle oldu. Arkadaşlar Kenji bunu kill alırsa oha derim. Arkadaşlar niye hiçbir bunları yaklaşmıyor? Yaklaşabilsek de. Adamlar gol attı ya. Bizimkiler ne yapıyor? O adam ne ara doldurdu lan? Ya sıçarım sana. Ha. Hadi ellere düş. Sen de bana gönüllere düş. Son dakika vurdu ya. Samaduka. Samaduka. Ya hara hiper doldu lan. Ben gibi baş. Ya ben öldürdüm ben. Bu kadar. Ne oldu lan bot? Ben de iyi kostümmüş ha. Ben şey. Oha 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 oha. Allah rahmet eylesin. Fua. Üçünü de ben kill aldım değil mi? Öyle mi olmuş? Hadi ellere düş. Hadi sen de yabancı gönüllere düş. Ha uşağım ha ha. Helal helal helal. Uy uy uy. Adam oynuyor ha. Allah de. Vallahi. Uy uy uy. At at at. Uşak at uşak. Uşak at uşak. Sen de yabancı gönüllere düş. Kazandık arkadaşlar.
Çok iyiydi arkadaşlar ama. Mortis oynamak konusunda yer, kendime gerçekten bayağı bir geliştirdim. Mortis oynamama laf etmeyin. O yüzden. Karşı takımdaki Surge'ü gördün mü? üç bin canını. Sen üç bin kere öldün o zaman Surge. <laughs> Bak. Ben de ölüyordum. Bu adam ne ara ulti doldurur ya ama. Ama ama ama. Olsun, ben ulti kastım bence. Ya oğlum Surge var ya şu anda yok. Ama ama zaman gol. Gol asıl. Yes. Son dakika Surge topa dokunamadı ve gol yedi bot. Zaman zaman kazandık dostlar. Çok enerjiyim bugün. Tekrar oynayalım bence de. Zaman. Dostlar. Mortis çok gıcıksın. Gel erkek gibi savaşa. Hı. Erkek gibi savaş. Ne oğlum sen de yani. Hı. Ya of. Çok kötü oynadık ya. Ama bak yenileceğini anladım. Nasıl yani, nasıl nasıl? Uy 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 uy. Gol. Yes. İçimizden canavar doğdu dostum. Öldük. Olsun. Yine de iyiyiz. Bizimkiler de iyi iş yapıyor ha. Search merch.
Aa, öldük. Adam oyunun hiper şarjını almış. İyi lan. Adam tank. Hayır ya. Yıldız oyuncu olmuşum bir de. Benimkiler yine de tekrar oynayalım diyor. Vallahi böyle bir takım buldun mu vermemek lazım. Oh, karşı takım kuduracak. Ama adam şimdi direkt aksesuar basacak. Gale. Çok kötü. Şu T T M moru da iyiymiş ha. İlk Ulti, ulti kasacağım, bekleyin siz. Aha, adam boş ya ultisini attı. Gelme gelme gelme. Allah, arkamda duracak. Veya jumpscare atacak. Zaman. Ondan nasıl satayım? Şimdi sen nane yemedin mi? Zamanım. Hayır. Ya bak şu Lili'nin aksesuarını var ya. Sonunda. Bir çakacağım. Lili'nin aksesuarı kalmayacak. Ne yapıyor bu deli? Koko. Tövbe estağfurullah. Deli misin lan sen? Veya psikolojim bozuk. Hiper şarjım doldu. Zamanım. Ya yeter ya.
I am darkness incarnate.
Neyse, görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.